Merhaba, bugün sizinle birlikte vücudumuzun derinliklerine adeta gizli bir haritayı keşfetmeye dalıyoruz. Bu öyle bir harita ki binlerce yıldır sağlığımızı anlamak ve dengelemek için kullanılıyor. Peki, bu enerji haritası tam olarak ne? Nasıl çalışıyor? Hadi gelin bu gizemi birlikte çözelim.
Şöyle bir düşünelim. Ya vücudunuzun içinde sizin farkında bile olmadığınız gizli bir enerji haritası varsa, organlarınızı, kaslarınızı, hatta hissettiklerinizi birbirine bağlayan görünmez bir ağ. İşte bugünkü yolculuğumuz tam da bu heyecan verici fikir üzerine kurulu.
Peki yol haritamız nasıl olacak? Önce bu görünmez harita neymiş ona bakacağız. Sonra meridyenler dediğimiz enerji otoyollarına dalacağız. Bu ağın haritasını çıkarıp Qi denen enerjiye erişim kapıları olan akupunktur noktalarını tanıyacağız. Kilit noktalara odaklanıp en sonunda tüm bunların sağlığımıza nasıl bambaşka bir pencereden bakmamızı sağladığını göreceğiz.
Evet, ilk durağımız vücudun görünmez haritası. Akupunkturun ve bütün bu sistemin temelinde yatan o büyük fikre, yani vücudu yaşayan, nefes alan, birbiriyle sürekli iletişim halinde olan bir bütün olarak görme felsefesine giriş yapıyoruz.
Bu alıntı aslında her şeyi özetliyor. Diyor ki, meridyenler vücudu baştan aşağı bir ağ gibi sarar. Organları, dokuları, her şeyi birbirine bağlar ve tek bir birim haline getirir. Yani vücut dediğimiz şey birbirinden ayrı parçaların bir torbaya atılmış hali değil. Aksine her parçasının birbiriyle konuştuğu inanılmaz karmaşık bir ağ. İşte bizim de bugün keşfedeceğimiz harita tam olarak bu ağın kendisi.
Harika. Temeli anladık. Şimdi bu haritanın ana caddelerine, yani enerji otoyollarına geldik. Meridyenler. Bu benzetme çok yerinde çünkü gerçekten de enerjinin aktığı ana yollar bunlar.
Peki, nedir bu meridyen? Tanımına bakarsak vücudumuzun içinde akan ama gözle göremediğimiz bir kanal. Bu kanal ne taşıyor? Qi diye okunan o meşhur yaşam enerjisini ve tabii ki kanı. En önemlisi de ne biliyor musunuz? İç organlarımızı vücudun dış dünyasıyla yani yüzeyimizle bağlıyor. Resmen vücudun hem iletişim hem de beslenme ağı gibi çalışıyorlar.
Meridyenlerin görevleri de öyle tek bir şeyle sınırlı değil. Bakın tam 4 temel rolü var. Birincisi, evet, her şeyi birbirine bağlıyorlar. İkincisi, o hayat enerjisi, çiği ve kanı taşıyorlar. Üçüncüsü, belki de en önemlisi, vücudun yin ve yang dengesini, yani o hassas dengeyi koruyorlar. Ve dördüncüsü, bizi dışarıdan gelen hastalıklara karşı koruyan bir savunma hattı oluşturuyorlar. Yani inanılmaz çok yönlü bir sistem bu.
Tamamdır, meridyenlerin ne olduğunu ve ne kadar önemli işler yaptığını anladık. O zaman şimdi bu ağın vücudumuzdaki haritasını çıkarmaya başlayalım, bakalım nasıl bir organizasyon var.
Bu ağın büyüklüğünü şöyle bir hayal edin. 12 tane ana meridyenimiz, yani 12 ana otoyolumuz var. Bununla da kalmıyor, bir de bu otoyolları besleyen adeta enerji deposu gibi iş gören 8 tane özel olağanüstü meridyen daha var. Tıpkı bir metropoldeki ana arterler ve onları birbirine bağlayan çevre yolları gibi bu sistemde vücudu baştan aşağı sarıyor.
Ve işte haritanın tam merkezindeyiz. İki ana eksenimiz var. Solda gördüğünüz vücudun ön orta hattı boyunca yukarı çıkan konsepsiyon damarı, sağdaki ise omurgayı takip ederek sırttan yukarı çıkan yönetici damar. Bu ikisi yin ve yang'ın temelini oluşturur ve vücudun ön ve arka simetrisinin bel kemiğidir adeta.
Hadi haritayı biraz daha somutlaştıralım. Bakın bu kalp meridyeni. Koltuk altından, yani göğüse yakın bir yerden başlıyor, kolun iç yüzeyi boyunca ilerliyor ve hop serçe parmağımızın ucunda bitiyor. İşte bu enerjinin merkezden, yani gövdeden uçlara doğru aktığı klasik bir yin meridyen rotası.
Şimdi de tam tersi bir yöne bakalım. Bu da yang bir meridyen olan mesane meridyeni ve bu gerçekten inanılmaz bir rota çiziyor. Gözün iç köşesinden başlıyor, kafanın üzerinden arkaya dolanıyor, sırt boyunca çift hat olarak iniyor, bacağın arkasından devam ediyor ve ta küçük ayak parmağında son buluyor. Vücudun en uzun meridyeni. İşte bu da ağın bizi tepeden tırnağa nasıl sardığını gösteren müthiş bir örnek.
Otoyolları gezdik, rotaları gördük. Şimdi neye ihtiyacımız var? Tabii ki bu otoyollara giriş ve çıkış yapabileceğimiz noktalara, yani akupunktur noktalarına.
Peki bir akupunktur noktası, yani akupunktur noktası dediğimiz şey tam olarak ne? Bunlar o enerji otoyollarının üzerindeki özel duraklar, özel konumlar. Bu noktalara iğneyle, basınçla ya da başka bir yöntemle dokunduğunuzda o meridyen üzerindeki enerji akışını doğrudan etkileyebiliyorsunuz. Tıpkı bir vanayı açıp kapamak gibi. Vücudun enerji sistemini ayarlamak için kullanabileceğiniz birer anahtar bunlar.
Ve sistem sandığımızdan da zeki. Sadece harita üzerinde belirlenmiş standart noktalar yok. Bir de özel görevleri olan ekstra noktalar var. Hatta benim en ilginç bulduğum ahse noktaları var. Bunlar hani bir yeriniz ağrıdığında elinizle bastırıp ah tam burası dediğiniz yerler var ya. İşte o hassas noktalar bile birer akupunktur noktası olabiliyor ve tedavi için kullanılıyor.
Şimdiye kadar genel resmi gördük. Artık zoom yapma zamanı. Gelin tek bir meridyeni ve onun üzerindeki bazı kilit noktaları mercek altına alalım.
Örnek olarak akciğer meridyenini ele alalım. Adından da anlaşılacağı gibi nefesimizle çok yakından ilişkili. Bu enerji hattı vücudun orta kısımlarından başlıyor, omzun orada yüzeye çıkıyor ve kolun iç tarafından aşağıya doğru süzülerek baş parmağımızda yolculuğunu tamamlıyor.
İşte bu tablo işin ne kadar hassas olduğunu gözler önüne seriyor. Rastgele yerler değil bunlar. Her noktanın bir adı ve milimetrik bir konumu var. Mesela akciğer 1 yani Zongfu göğsün hemen yanında. Akciğer 5 çize tam dirsek kıvrımında. Akciğer 11 şavşank ise baş parmak tırnağının dibinde. Buradaki cun ölçüsü de çok ilginç. Bu standart bir santimetre değil, herkesin kendi parmak genişliğine göre belirlenen kişisel bir ölçü birimi. Bu da demek oluyor ki bu harita herkes için kişiye özel. İşte bu hassasiyet soyut bir fikri elle tutulur pratik bir sisteme dönüştürüyor.
Peki, meridyenleri, noktaları gördük. Tüm bu karmaşık haritanın asıl amacı ne? Nereye varmaya çalışıyoruz? Şimdi hepsini bir araya getirip sağlığa bakış açımızı nasıl değiştirdiğine bakalım.
Bu cümle aslında her şeyin özeti. Meridyen yin ve yang'ı dengeleyebilir. Yani bu sisteme göre sağlık bir denge hali. Meridyen sistemi de bu dengeyi sağlayan mekanizmanın ta kendisi. Amaç ne? Tıpkı bir nehir yatağındaki suyun engelsizce akması gibi vücudumuzdaki enerjinin de özgürce ve dengeli bir şekilde akmasını sağlamak. Tıkanıklıklar olduğunda sorunlar başlıyor.
Eğer bu anlatımdan aklınızda tek bir şey kalacaksa o da şu olmalı. Vücudumuza sadece bir organlar koleksiyonu olarak bakmaktan vazgeçip onu birbiriyle sürekli iletişim halinde olan bütünsel ve akıllı bir sistem olarak görmek. İşte bu bakış açısı sağlığa ve hastalığa yaklaşımımızı kökünden değiştirebilir.
Ve kapanışı yaparken size bir soru sormak istiyorum. Vücudunuzun içinde böyle kadim, akıllı ve birbiriyle bağlantılı bir enerji haritası olduğu fikri kendi bedeninize bakışınızı nasıl değiştiriyor? Üzerine düşünmeye değer. Bir sonraki analizimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.